Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzeller güzeli oyuncu Fahriye Evcen InStyle dergisinin kapak yüzü oldu. Ona bazı sorular soruldu. Mesela sorulardan birisi buydu. Boş vaktiniz çok olduğu bu zamanda ne okuyorsunuz? En son hangi film, film izlediniz? Cevabında şöyle der. Tüm anneler bana hak verecektir ki pandemiye ve tüm kapanmalara rağmen evde bir bebek veya çocuk varsa bazen saçını taramaya bile vakit bulamazsın. Tabii yine de sokağa çıkamadığımız tüm zamanları bir şeyler izlemekle geçirdim ben de. Dijital platformlardaki iyi işlerin hepsini izledim sanırım. Okuduğum son kitap Stefan Zweig'den Ay Işığı Sokağı, izlediğim en son film ise Parazit gibi sözler söyledi. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.